Zombi. Son duanı et. Kimsin sen? Ben Steve. Bir köylüyü öldürmek suçuyla. Bekleyin arkadaşlar. Bir köylüyü öldürmek suçuyla. Bunu sen de hak ettin. Oo. Oo. Evet. Zombinin işi bitmiştir. Bay bay zombicik. Oh. Oh. Dır. Dibidi dop dop dop. Double yes yes yes. Dibidi dip. Dibidi dop. Dibidi w w w w. Neyse. Kendime bir ev yapacağım. Ağaç koyacağım. Dır. Dibidi dop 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 yes yes. Double dim dip. Dır. Dibidi dop dop dop. Yes double double dim dip. Baksana kıyafetlerimi çıkarttım, neyse. Ağaç kırayım. Survival'a daha yeni başladım. Dır dibidi dop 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 yes. Double double dim dip. Dır dibidi dop dop dop. Şu yaprakları sök de at. Dır dibidi dop. Yes double double dim dip. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Şunu bir şey yap da, örtü yap da.
Şimdi bunlarla kıra... Anneanne sus, video çekiyorum, sus.
Ama şunları giymen lazım.
Anneanne bekle, videom bittikten.
Bir dakika ama bak başladın mı?
Anneanne bek anneanne bekle. Anneanne evet. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Kendime olta yapabiliyorum. Evet, balık tutabileceğim.
Yemek yiyecek mi acaba? Yok mu? Şunu getirdim.
Anneanne, anneanne. Yemek yiyeceğim.
Çocuk. Şu örtüyü tak anne.
Yes, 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 yes. Dip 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 W W W W.
Ali'nin altında. Altına götürdü Ali. Yok orada.
Şimdi okyanusa gideceğim.
Duruyor orada değil mi?
Evet, okyanusa gideceğim. Yanlış duymadınız, okyanusa gideceğim. Dır dibidi dop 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 yes yes double double dip.
Water. Water.
Annemin suyu yok herhalde.
Arkadaşlar Şigidi Dop şarkısını
Aynı. Nerede orada mı?
bir daha söylemeyeceğim.
Şuradan getirdim. Tuvalet olan var mı?
Dur aman arkadaşlar çok özür diliyorum.
Onun kağıdını söktüydü onun değil mi?
Gitmişi gibi dop şarkısı söylemeyeyim tabii ki de söyleyeceğim arkadaşlar. Dört bir dop. Ama arkadaşlar ya çok özür diliyorum. Dilime dolandı ya. Top top top. <laughs> Arkadaşlar çok özür diliyorum. Şöyle oltamızı atalım, yanıma su kovası da getirdim. Oh, bir balık. Şimdi bu oltayı bırakıp su kovası. Bu boş su kovası ya arkadaşlar. Buna bu dim dip. Arkadaşlar doldu su. Dört bir dop. Arkadaşlar reklam girdi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu suyu içeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Geze geze bir köy bulacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yatıyorum ve yatarken video çekilir mi şu an? Neyse arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şimdi bir köy buldum.
Ya. Ya öf. Tövbe.
Çilek koyalım içine. Çilek. Çilek.
O sütten
Yok daha. Yok.
aç. Arkadaşlar şimdi sonunda bir köy bulabildim. Evet, sonunda bir köy bulabildim. Şuradaki havuçların güzelliğine bak. Hayran kalıyorum havuçları. Havuçları çok seviyorum. Havuç. Evet, havuç. Havuç. Köylü abiden bir izin alayım. Bir tane ödünç alabilir miyim? Hey köylü. Şu havuçların hepsini bir ödünç alabilir miyim diyeceğim de. Evet, bir tane, bir tane izin hakkım var. Teşekkür ederim, bir tanesini hemen şöyle alalım. Teşekkür ederim köylü. Abi. Bunu hemen yiyelim. Nam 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 nam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bence olduğunca uzun sürdü. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.